Şimdi beni iyi dinleyin Olga ve Maşa. Türkçe biliyorsunuz değil mi?
Evet. Ben Maşa ve minik bebeği Arzu. Bebeğim adı Arzu koyacak ben. Çünkü en çok hayran olduğum artist adı.
Burada çok güzel yemek yaptığınız yazılı. Kulübümüzün bu akşamki iftar yemeği için e, bana köfte yapmanızı istiyorum. Tenis kulübümüzün üyeleri şehrimizin en zengin insanları ona göre.
Çabuk bana alyansını ver. Nedenmiş o? Aa, bekar bir anne olmak istemiyorum. Şehir sosyetesine rezil mi olayım ben?
Evet. Her şey anlaşıldı mı? Sorusu olan var mı? Olga, Maşa?
Hayır yok. Ben çok mutlu. Çünkü çalışıyor birlikte yaşlı anneyle. Hmm, çok güzel olmuş valla.
Yeme sen şunları.
Çekin.
O ne? Küçük yapsana şunu, kartopu değil o.
Mama, sen neden sinirli? Gurbetteyiz diye mi? Papayı orada yalnız bırakıp geldik diye mi?
Yeter, kes artık sesini.
Bebeğim, bebeğim.
Ben şu Olga ile Maşa için hayatta yapmayacağım bir şeyi yapıyorum.
Sen iyi insan, pırlanta.
Faruk beni şurada görse yemin ederim şu kıymadan daha ince çeker beni. Bir de adama gitme dediğim tenis kulübüne kendim aşçı oldum. Çifte katmerli rezillik.
Abla, abla beni hastaneye götürmen lazım. Abla ne olur köfteroid oldum. Ay, tamam ya, uf, şaka yapıyorum. Bak hiçbir şey yok.
Ama bir şey daha yok. Yüzüğüm. Yüzüğüm nerede? Ne yaptın yüzüğüme?
Tamam, tamam telaşlanma. Bir dakika hafızamı yoklamam lazım. Şimdi ben altı ay önce sizin eve taşındım. Ah, tamam hatırladım. Köfte yapmaya başlarken parmağımdaydı.
Aa, olamaz.
Ee, köfte yapmaya başlarken parmağımdaydı. E, o arada ben bir tek köfte yaptım. Ay, nerede olabilir? Nerede olabilir?
Köftelerin içinde. Yardım et, yardım et. Ediyorum, ediyorum.
Yüzüm.
Nerede kaldı köfteler? Olga, Maşa hazır mı köfteler?
Hazır.
İyi çabuk getirin hadi.
Allah! Ben sana bunun içine kimyon koy dedim. Tarçın değil.
Ay ne fark eder? O da baharat, o da baharat. Sadece aralarında tat farkı var. Güzel.
Hadi çabuk gidip yüzüğümü bulalım kimse yemeden.